Wake up 2 p.m. I don't know where we are. Looks like a cheap motel with our clothes on the floor. I don't know how we ended up here. And we've been flying high. Are we going too far? I got no cash left and I'm losing my job over you. But I don't care about that. But I got you close and kinda hoping that one day we'll get the rhythm of it. Yeah, 'cause no one knows if we're just jumping out the window, try to cling on to it. You got me holding on to something I know I can't burn me down. But I don't care about it, 'cause I got you close and kinda hoping that one day we'll get the rhythm of it.
Hello, <laughs> yeni vlogla karşınızdayım. Şu an zaten yolda biraz gördüğünüz etrafı. Havaalanına geldik. Bugün 5 Ağustos. <laughs> Annemin geldiği gün sabahtan çekmek istemiştim ama çok fazla yoğundum. Sonra doktora gittim falan filan, rutin kontrol ederken çekemedim. Dedim ki en azından bu vlogu annemin gelişiyle <laughs> başlatayım. Havaalanına giderken göstereyim. Bu arada burnum tıkalı çünkü dışarısı çok sıcak, arabanın içi çok soğuk. Böyle bir garip bir burun tıkanıklığı yaşıyorum şu an. Onun dışında şu an işte geldik. Annem haber vermedi. İndiklerini biliyorum ama çıktı mı çıkmadı mı haberim yok. Onu bekliyoruz. Anıl şimdi içeri ona bakmaya gitti. Çok heyecanlı şeyler olacak. Evi gerçekten çok toplamaya <laughs> çalıştım. Bütün her yeri hazır bir şekilde anneme göstermek istiyordum ama olmadı. <laughs> Çocuğun odası biraz var gibi, yani bebişin odasını tamamladık gibi ama yani böyle size de gösteririm. Ondan sonra biraz mutfağı falan toparladım. Salon alanlarına halıyı, yeni halımızı serdik sonunda. Kazasız belasız Toby'nin çişlerine maruz kalmadan inşallah atlatacağız. Neyse, dediğim gibi böyle şeyler olacak. Ondan sonra büyük ihtimal bu hafta sonunu, bugünü ve hafta sonunu annemin ilk birkaç gününü gösteririm. Özellikle Toby'nin tepkisini çok merak ediyoruz. Çünkü Toby yani şu ana kadar kimseyle böyle bir etkileşime girmedi. Koronadan dolayı aynı zamanda ama yani böyle çok fazla eve gelen giden olmadı. Onun için her biri geldiğinde, geçen bir arkadaşımız Efecan işte eve geldi. İnanılmaz havladı. <laughs> İnanılmaz böyle bir korktu, sonrasında yaklaşmadı falan. Aynı şeyler annemin başına da <laughs> gelecek diye düşünüyoruz ama İşte merak ediyoruz tepkisini. Bir de annem uzun süre kalacak. Hani böyle günlük gelip gitmediği için bakalım neler olacak. Sonra Mika'yı merak ediyorum. Mika gerçi birkaç kere böyle git gel olaylarından alıştı ama şimdi Toby de var falan derken bilmiyorum, top falan aldım şöyle. <laughs> En sevdikleri toplar. Normalde bunun sarısını seviyorlar da sarısını bulamadım. Şöyle <laughs> Kong toplardan aldım. En sevdikleri ödülden getirdim. Anneme <laughs> vereceğim. Hani sanki annem onlara bir şey getirmiş gibi, hani biraz böyle <laughs> kendini sevdirsin diye böyle özellikle Toby'ye öyle şeyler yapacağız. Hani ilk anda büyük ihtimal zaten kamerayı çekemeyebilirim ama sonrasında hani evden biraz girdikten sonra tekrar gösteririm. Babam bak mesaj attı, diyor ki annenin gelişini, eve girişini Toby ve Meka'nın nasıl tepki verdiler. Herkesin merak konusu zaten ailede, hani herkes bunu merak ediyor. Öyle. Şimdi kapatıyorum. Biraz etrafı izleyeyim. Sonra tekrardan yeni bir durum raporuyla karşınıza gelirim. Günaydın. Yeni bir vloga, yeni vlog değil, yeni günde karşınızdayım. Bugün pazar. Annem <laughs> kendi ilk defa videoya gösteriyor. Cuma günü annem geldiğinde çekmek istedim ancak annem <laughs> bayağı yorgundu. Böyle bir uçakta böyle bir hani uzun 10,5 saatlik yoldan sonra onun için o haliyle çekmek istemedim. Dün bütün gün full, annem zaten tam bir maske falan hiç yüzünü <laughs> göstermez. Dün tüm gün evin işlerini hallettik. Bu çocuk odasını falan filan sağ olsun <laughs> gelir gelmez annem ev işine boğuldu, böyle mutfağı falan toparladı. Şimdi pazar günü bugün. Toby'nin doğum günü. Onun için asıl <laughs> önemli olan o. Toby'nin doğum günü olduğu için şimdi şeye gidiyoruz. Pet Shop'a gideceğiz be. Birkaç oyuncak almayı düşünüyorum Toby için. Ondan sonra biraz da gezeriz. Anneme hat alacağız burada kullanması için falan filan derken biraz dışarıda turlayacağız. Orada size de çekeyim dedim. Annemi de <laughs> göstereyim. Annem geldi dedim size. Daha çok dışarı çıkarız herhalde diye öyle oldu. Şu an şu arkadaki feriyi bekliyoruz yaklaşmasını. Söyleyecek bir şey var mı? Hani kendine bakıyorsun.
Yok, çok sıcak.
Bayağı nemli, iğrenç bir hava her zamanki gibi.
Yok, gayet güzel şey. Rüzgar.
Evde bu arada sınanıyoruz gerçekten Toby ile. Onun hikayesini birazdan anlatırım.
Vay vay.
Zaten şarjım bitiyor.
Yeah. Here's to the good days, here's to the sorrows. If this is a mistake, I know about tomorrow. I don't wanna fight no more, 'cause I don't feel the need no more, no. Just wanna make it stop. Maybe it's something in the water, or maybe we just hit the end of the road. Right now it doesn't even matter. It's too late not to let it go. And that's why I Wish you the best and say goodbye. You start to get dressed and then we cry. 'Cause we both know it's gonna hurt, but not as much as this does. We had a good run, don't say we didn't. I was your first love, and you were my first one. Cheers to all the memories, the venom and the remedies, yeah. Promise I won't forget, yeah. Maybe it's something in the water, or maybe we just hit the end of the road, yeah. Right now it doesn't even matter.
Hello, evdeyiz <laughs> gördüğünüz gibi. 12.30 falandı galiba, eve geldik. Pet Shop'tan sonra bir başka Pet Shop'a gittik. Orada yolu gösterdim galiba. Sonrasında anneme hat aldık burada kaldığı süre için. Şimdi sonrasında eve geldik çünkü gerçekten dışarısı o kadar sıcaktı ki ve benim <laughs> ayaklarım çok ağrıdığı için anneme dedim ki anne ben daha <laughs> dayanamıyorum. Başka işin yoksa gidelim dedim. Ve gittik. Sonra şimdi evdeyiz. Bir öğle yemeği yiyeceğim. Saat kaç? 2 olmak üzere. Toby'ye oyuncaklarını aldık böyle. Ama dediğim gibi anneme, onu anlatacaktım size. Anneme pek alışamadı. Hatta tek annemle alakası yok. Dışarıdan biri geldiği zaman hani bilmiyorum niye eve bir başkası girince çok panikliyor. Böyle havlamaya başlıyor. Şu an 2 <laughs> gündür annemle aynı problemi yaşıyoruz. Sorunu çözmeye çalışıyoruz ama bakalım biraz uzun sürüyor gibi. Şu an yatağını oradan <laughs> görüyorum, bakıyor. Havlamamayı alıştırmaya çalışıyoruz. Çünkü ileride çocuk falan gelince ne olacak bilmiyoruz. Bir de dediğim gibi Anıl'ın annesi falan da gelecek, babası gelecek. Her seferinde bu biraz zor olacak diye alıştırmaya çalışıyoruz. Onun için oyuncaklarıyla pek ilgilenmedi. Şimdi şuradan <laughs> bu muhabbeti hatırlar mısınız bilmiyorum. New Jersey'de Türk market alışverişimde söylemiştim. Su böreği canım çekiyor diye annemden istemiştim. Onu getirmişti. 2 gündür falan <laughs> öyle. Sabah öğle akşam su böreği yiyoruz. Ondan sonra bunlara bir şimdi yiyeceğim öğle yemeği olarak. Doğum günü bebesi. <laughs> Orada duruyor öyle, diller dışarıda. Tobi Tobi. Hello Tobi. Annemi gördüğü an havlıyor ama neyse. Şurada da Mika'yı göstereyim. <laughs> Mika da halıyı serdik zaten yeni. Orada bayıldı kızım. Şişmi, kumpirim benim. Patates gibi yatıyor orada. Herkese günaydın. Yeni bir sabahla sizdeyim. Aslında şu an saat bir 12.30.
Bugün cuma. <laughs> Annem geçen hafta bugün geldi. Uzun zamandır vlog çekmiyorum. Çünkü gerçekten bir sürü iş falan filan derken vlog çekecek pek vaktim olmadı açıkçası. Yalan yok yani, iş derken annem geldi, sonra Anıl'ın annesi geldi, onu çekmek istedim falan. Vakit olmadı. Şimdi doktor randevusuna yetişmeye çalışıyoruz ama kısaca hemen bir <laughs> kendimi göstereyim dedim. Yine löp diye başka bir yere anlamsız bir şekilde gitmemek için. Birazdan annemle ben buradan Uber'le, Anıl da annesiyle öbür taraftan Uber'le direkt doktora gideceğiz. Annelerin gelme sebebi de hemen <laughs> kısaca anlatayım. Doktor randevusundan sonra bizim her zaman yemek yediğimiz bir yer vardı aşağıda. Önceki vloglarda belki görmüşsünüzdür. Oraya götürmek istiyoruz. Hani hep birlikte yemek yiyelim falan diye de aynı zamanda. Onun için biz de doktor randevusuna gelecekler. Zaten hemen alt katı olduğu için de sonrasında yemeğe geçeceğiz. İleride size çocuk odası bitti aslında. Üzerinde böyle hani yerleştirmesi gereken birkaç kıyafet var yıkandığı için ama onları yerleştireceğim. Sonrasında belki bir sonraki vlogda böyle kısaca bir çocuk odası turu yaparız. Çok gösterecek bir şey yok ama neyse. Annişkom şu an esen rüzgar ve serin havadan dolayı isyan etti ve güneşe geçti. <laughs> Uber bekliyoruz. Siz görüyor musunuz? Etrafta böyle. Şu an serin serin. Uber'deyiz. Birazdan varmak üzereyiz ama annesi <laughs> göstereyim dedim. Şöyle. Şu an dışarıyı göstereyim.
Está acabando
Anıllar varmış ama biz hala <laughs> Uber'deyiz. Doktora girecek olan benim. Neyse şey diyordum. Ne diyordum? Birazdan gideceğiz. İçeride hani doktorun orada böyle gösteremem ama yemek kısmına indiğimizde tekrar gösteririm anneciğim. Anlat, günlerin nasıl geçti ilk birkaç günün?
Çok güzel. Biraz yorucu ilk günler ama şu anda
Tabii çünkü annem bütün <laughs> bebek odasını yapmamıza yardım etti. Bütün bu size zaten diyordum annem gelince belki hani onunla yaparım bu organizasyon.
bütün
Bütün her şeyi baştan aşağı bütün evi böyle silip süpürdü yani. Hal kalmadı.
ama şu anda gayet iyiyiz.
<laughs>
Bundan sonra
Eğlence vakti. <laughs> Dışarıdayız. Doktordan sonra annem burada. Funda anne burada. Anıl da şurada. <laughs> Gözükmüyor. Yemeği bekliyoruz. Şurada Anıl kadrajıma girdi. Restoran burası zaten biliyorsunuz önceden de. Şimdi yemekler gelecek. Onları yiyeceğiz. Anniş keyif yapıyor. Arkadaki Jamaika müziği ortamın müziğini bozuyor ama yapacak bir şey yok. Yemek gelince yemeği göstereceğim. Ben de Sprite içiyorum. Ben daldım yemeğe ve unuttum. Yemek. <laughs> Patatesle tavuk kanat böyle yiyoruz.
Geziyoruz. Annişler önden gidiyor. Ben ve Anıl arkadan iki. <laughs> Tam bir turist değiller mi? İkisi de sırt çantalı. Neyse şu an Park Avenue'dayız. Bu tarafı göstermemiştim size. Hiç denk gelmemişti. Kısmet bugüneymiş. Hep öbür taraftan gösteriyordum şu MetLife binasını. Şimdi buradan göstereyim. Hava 28 derece ama nemli olmadığı için çok güzel duruyor.
Gelmedim hala, yürüyoruz bu arada.
Annişko. Arkadaşlar şu an saat
Bu niye köpek çıkar?
7:43. Bizim binanın altında şu önceden de her zaman önceden gösterdiğim yerlerde hiç değişiklik yok. Kafeye gelmiştik. Ondan sonra hani biraz şey yapalım diye. Hava dışarıda inanılmaz güzel. Böyle ılık, hafiften esiyor falan. Dondurma almıştım, onu bitirdim. Karpuz, ay karpuz diyorum. Kavunlu ballı ve böyle sütlü çikolata parçacıklı dondurma yedim. Bayağı güzeldi. Anneler böyle prosecco gömdü falan filan. Şimdi Anıl'ın annesi eve geçiyor. Şurada bir yerde feriye binecek. Ondan sonra Anıl'ın geri gelmesini bekliyoruz. Çünkü Toby eve her biri girdiğinde havlıyor. O kısmı kısmak için öyle bir şey yapıyoruz. Şimdi oturuyoruz. Dedim ki size de böyle bir bilgi vereyim. Tahminimce bu vlogu burada bitiririm diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten daha fazla hani birkaç güne uzatıp böyle durmadan ya çok uzun ya da çok böyle anlamsız bir video yapmanın anlamı yok. Zaten bu video annemin gelmesiyle başladı. Olay annemden çıktı, başka <laughs> şeylere döndü. Onun için konsepti aynı tutarak burada bitireyim videoyu diyorum. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.
Searching for the missing pieces, try to find the reason why I ended up without you, baby. I got about a million leads to find the answer why you left me in the cold. I'm turning every stone like a detective. What's your